Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kız arkadaşımın yatak odasını yeniliyorum. Arkadaşlar niye bunu ben yapıyorum? Niye kız arkadaşımın yatak odasını niye ben yapıyorum? Çünkü kız arkadaşım bana güveniyor. <laughs> Yani şöyle, Sıla'nın Sıla'nın bazı konularda böyle bir tık yeteneği yok. <laughs> Bana hep güveniyor. Diyor ki senin göz zevkine çok güveniyorum. Bence sen yapmalısın falan diyor bana sürekli. O yüzden burayı ben yapacağım. Ben düzenleyeceğim. Aklımda çok güzel fikirler var arkadaşlar. Yani yatak odanın bu eski hali olmayacak artık. Daha tatlı, daha böyle bir Sıla Beyoğlu odası yapmak istiyorum burayı. Daha çok pembe ağırlıklı bir şeyler yapacağım.
Hello. Hello. Pembe ağırlık istemiyorum ama ben.
Toz pembe ağırlıklı.
Ha, tamam olur.
Ya sen bana bırak. Bana güvenmiyor muydun ya?
Tamam.
Sen ilk başta bana dedin ki sana güveniyorum, sen yap.
Evet. Ama böyle şey, hissetmek istediğim şeyi şey yapayım sana.
İşte bana bırak. Hissetti, evet.
Bak.
Selim Bey'den <laughs> sade olsun.
<laughs> Evet.
Ben sana bırakıyorum.
Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum.
<laughs> Sade olsun. <laughs> Pembe olmasın. <laughs> Deyip de böyle bir yerde toz pembe falan.
Yok yok yap.
Ama yok. Ben bu odaya girdiğimde prenses uykuya hazırlanıyor. Veya uyandığımda da prenses uyandı hissiyat yaşamak istiyorum.
Hmm.
Buna göre bir oda yap.
Evet arkadaşlar, sakın aramızda. O zaman ben ona göre gözümde, aklımda, fikrimde canlandırıyorum bir şeyler.
Tamam. Ben de geliyor muyum seninle?
Gelmiyorsun.
Aa!
Evet, gelmiyorsun çünkü sürpriz olacak.
Aa!
Gerçekten bir evim şahane gibi her şeyi tek başıma ayar- ayarlayacağım yani Serkan'la.
Slay.
Ama tabloyu beraber yapabiliriz.
Hmm. Nasıl bir şey düşünüyorsun tablo için?
Evet. Yani buraya bir kare bir tablo düşünüyorum. Küçük.
Tamam.
Tatlış bir tablo. Onu beraber boyayabiliriz.
Tamam.
Tamam. Şimdi eksiklikleri söylüyorum arkadaşlar. Buraya nevresim almayı düşünüyorum. Eksik olarak birinci nevresim yazıyoruz. Hatta durun, ben bunların notları bir kaydedeyim arkadaşlar sizle beraber. Yoksa ben kaybederim ve unuturum orada. Sonra aman bunu almayı unuttuk falan olmasın. Nevresim. Perde alacağız buraya. Bir tane. Perdeyi de yazdık.
Tül perde bir de.
Perde. Bir tane de tül perde. Ama tabii bunların renklerini söylemiyorum çünkü bu, bu şeytan burada bak bekliyor. O yüzden renklerini söylemeyeceğim. Nevresim yazdık, perde yazdık, tül perde yazdık. Yere bir tane peluş halı düşünüyoruz.
Aa!
Evet.
Öğrendim ben şimdi.
Ama renklerini bilmiyorsun.
Şerefsiz.
Belki full kırmızı yaparım yani.
Oha.
Sonra yazmıyorum buraya. Şimdi bu burada bekliyor bayağı bayağı. Ya gitsene ya.
Gitmeyeceğim.
Hayır ya, sürpriz olması lazım sana.
Arkadaşlar bu arada ben yatağımı normalde toplamıştım ama burada reklam çekimi yaptık, o yüzden böyle dağıldı.
<laughs> Ya gitmen lazım ama şu anda.
Yok söyle.
Hayır, gider misin Sloş?
Yok yok dinlemiyorum ben, hadi söyle.
Hayır, buradasın, duyarsın.
Ya!
<laughs> Hadi git. Git reklamının revizesini yap.
E, tamam gidiyorum. Tamam.
<laughs> Işık alacağız. Işık. Küçük ışık, bir de büyük abajur ışık alacağız buraya. Onu da yazıyorum. İyice kendimi Selim Bey gibi hissediyorum şu anda. Abajur, ışık. Bir de buraya yeşillik bir çiçek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben zaten evimde kocaman palmiyesi olan bir insan olarak buraya bir tane çiçek almam lazım. Buraya da areka palmiyesi çok güzel olur. Areka palmiyesi yazıyorum. Tamamdır arkadaşlar, notlarımı aldım.
Bir şey unuttun, tablo.
Evet, tabloyu unuttum. Tablo, kanvas ve açık pembe. Böyle toz pembe bir boya. Aralarında da böyle yeşil çizgiler falan koyarız belki.
Tamam.
Orada renkleri beraber seçeriz arkadaşlar. Tamamdır. O zaman arkadaşlar hazırsanız alışveriş merkezine gidelim. Bir şeyler nereden alacağız bilmiyorum ama gidip hepsini bir gün içerisinde halletmemiz lazım ya. Bu zor olan da bu yani arkadaşlar. Hadi go to the gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık ve ilk işimiz botanikçiye gidip çiçek almak. Çünkü Çok geç olup kapatabilirler. İlk başta onu almam lazım. Ondan sonra gelip şey yapacağım. Yani bilmiyorum, çiçek de çok büyük olursa gelip eve de bırakabilirim. Göreceğiz bakalım. Evet, biz geldik, çiçeği aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şey seçtim. Şuradaki şu şunu seçtim. Çok güzel bir saksı falan da aldık. Ee, ben kendime bu arada muz ağacı aldım. <laughs> Kocaman bir iki tane muz ağacı aldım. Onları falan şey yapacak. Abi bize getirecek akşam. Biz şimdi buradan A V M'ye geçeceğimiz için abi bizi eve götürecek. Evin konumunu atacağız abiye. Çok yardımcı oldu, çok sağ olsun. Şimdi size ağacımı göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben büyük palmiye ağaçlarını çok severim ama bu palmiye değil. Bu şöyle bir şey. Bir de şurada büyük küçüğü var. Onu da göstereyim size. Bir de şurada küçüğü var. Ve kırmızı saksıyı aldım arkadaşlar. Sıla'nınki güzel aslında. Sade ve güzel. İnşallah çok güzel olacak oraya. A V M'ye gelmiş bulunmaktayım. Şimdi listem hazır biliyorsunuz ki. Ama gideceğim iki tane mağaza var. Bir tanesi Evidea şu arkamda. Diğeri ise Madame Cano. <laughs> Karaca'ya da bakarız belki. Ama ben Evidea'da çoğu şeyi halledeceğimizi düşünüyorum. Bir de Madame Coco'da falan da halledeceğimizi düşünüyorum. Hepsine girip bakacağım arkadaşlar. Biblolar için de belki H S iki Home'a bakarım. Bakacağız şimdi. Ama karnım çok açık. Başta yemek yemem lazım benim. Yemek yiyeceğiz yani. Evet arkadaşlar, biz Serkan'la oturduk. Siparişlerimizi verdik şimdi. Yemek yiyeceğiz. O kadar karnım aç ki midem bulanıyor. Ya zaten uyandığımdan beri midem bulanıyordu. Ama böyle daha şey oldum. Daha çok midem bulandı. Çünkü öğlen oldu.
Oha.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Sen nasıl geldin?
Ben gelirim.
Nasıl geldin oğlum bizsiz?
Şerefsizlik yapma.
Uçakla geldim.
Nasıl geldin aşkım?
<laughs> Aşkım konumun açık.
Bir dakika.
Konumun açık. Taksiyle. <laughs>
Ben bu kızdan gizli nasıl yapacağım peki?
Ulan dalga mı?
Ben sana dedim taksilere binmeyeceksin diye Sıla. Yemek sipariş edeyim sana da.
Olur mak Aa, makaroni oturmuşlar bir de.
İyi de senden bak nasıl çekiyorum yukarıyı.
Ben <laughs> ben direkt konumla geldim.
İyi de ben sana gizli alacaktım bunları aşkım. Niye yaptın böyle?
Aşkım ya yanında olayım dedim. Sıkıldım evde çok. Ya bir de şey böyle satın alınan bir şeyler, alışveriş yapılıyor. Özellikle ev alışverişi.
Arkadaşlar biz gizli bir şey yapamayacağız. Bir de evime en yakın yer burası olduğu için buraya geldim. Keşke İstinye'ye gitseydim. İstinye'ye gitseydim gelemez çünkü uzak İstinye. <laughs>
A V M'nin içinde bulamazdım ama burada buldum.
Evet. Şerefsizsin ya.
Öyleyimdir.
İyi, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar artık alışverişi beraber yapacağız ama sonucu göstermem.
Tamam. Aşkım ben bir şey söyleyeceğim.
Tamam, sonucu göstermeyeceğim.
Keşke beni giderken alsaydınız. Taksici o kadar para vermezdin.
E gelseydin o zaman.
O taksiye vereceğim parayla ben kendime maskara alırdım.
Kapat hadi, konuşmuyorum seninle.
Tamam hadi bana da yemek. Ne söylediniz?
<laughs> Tam dur.
Makarna mı?
Makarna söyleyeyim. Sana ne söyleyeyim?
Pesto.
Pesto çekil. Yemeğimizi yedik. Bu şerefsiz de geldiğine göre alışverişimize devam edebiliriz. Sen hiçbir aldığıma bakamayacaksın, tamam mı?
Heh. Bakacağım.
Hayır aşkım, bakmayacaksın lütfen ya.
Aşkım bakayım ne olur.
Surprise yapmaya çalışıyorum burada.
Surprise motherfucker.
Ay bir insanlarla karşılaştık, bir tatlışlarla karşılaştık. Arkadaşlar bir tane kız dua etmiş. Kardeşinin doğum gününde bizimle karşılaşması için dua etmiş. İki gün önce E, ay pardon dur, yalan söyledim. Yalan söyledim. Gerçekten yalan söyledim. Şöyle olmuş. Bizi doğum gününe davet etmiş. Bize mesaj atmış. Biz de mesajları görmedik. E, dolayısıyla çünkü o kadar mesaj var ki gerçekten o kadar çekimlerden de hiç mesajları okuma zamanımız da olmadı. Sonra kız dedi ki aşağı mı iniyoruz?
Lan. Evet.
Sonra kız bizi gördü. Kalabalıklardı böyle. Çığlık çığlığa falan hepsi. Dedi ki ben dua etmiştim namaz kılarken. Hatta sürekli İstinye'ye falan gel geldiğinizi bildiğim için İstinye'ye gidecektik sizi görmek için dedi. Ve dualarım kabul oldu deyip kız ağlamaya başladı. O kadar üzüldüm ki.
Kurban olurum ya.
Çok mutlu oldum ya. Gerçekten Allah'ın sevdiği kuluymuş ki bizle karşılaştı. Canım çekilelim gel.
Fotoğraf çekelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, Sıla'yı da gönderdim şöyle bir yerlere gitsin. Biz de alışverişimizi yapalım. Şurada bir tane çok güzel ışık gördüm. Mesela o ışığa bakmak istiyorum. Kırlent falan da gördüm ama ilk başta ışığı göstermek istiyorum size. Arkadaşlar ışığa bakın. Bence Sıla'nın odasına çok iyi uyacak ama bir tek şu gold detaylarını beğenemedim. Ama gold detayları da ben çok göze batmaz. Şurada da bir şeyler var ama şuna bakayım. Şöyle bir şey istiyordu Sıla. Şöyle bir şey. Bak böyle bir şey de olabilir. Değil mi?
Çok mantıklı.
Ama Sıla küçük istiyor. Küçük bulmamız lazım. Çünkü ben ondan arkadaşlar duydum birkaç böyle bir dinledim. Sence nasıl olmalı? Sence nasıl yapmalı diye sordum. Ben şunu çok beğendim. Bunu istiyoruz galiba.
Evet, onu isteyelim.
Arkadaşlar tam böyle Sıla'nın odalık değil mi? Ama bunu fişe takıp denemek istiyorum. Nereye takabiliriz fişi? Bir fiş lazım bize şu anda. Görevliye falan sorarız arkadaşlar. Onu da sonra alırız. Şimdi şeye bakmamız gerekiyordu. Durun ben bakayım. Perde. Perde bakacağız. Perde var mı burada acaba ya? Hiç sormadım ama. Şimdi arkadaşlar nevresim olarak hangi rengi alacağımızı hiç düşünmedik ama ben galiba beyaz alırım. Beyaz alırsam da şöyle renkli şeyler güzel olmaz mı ya? He, yoksa böyle mi? Bak şu da güzelmiş he.
Onun altındakiler çok güzel görünüyor.
Bunlar mı?
Hı hı.
Evet bu da... Aa, evet arkadaşlar. Bir de çok uygunmuş fiyatı. üç yüz T L. Bunu kesinlikle böyle almalıyız. Bir tane yeterli bence bize. O zaman bu kafada okey. Bir şey diyeceğim.
Direkt o.
Arkadaşlar daha güzelini buldum. <laughs> Daha güzelini buldum. Bir tane bu yeterlidir. Sıla'da zaten kaç yastık vardı? iki öyle üç öyle. Tamam bu olur ya. Bunu böyle ortaya böyle koymalık. Güzel dursun, rahat dursun. Bunu alıyorum. Bir de bizim şey almamız lazım. Araba arkadaşlar. Araba alıp geleyim ben.
Az önce Selim Bey gibi sen pembe şey alıyordun bayağı.
Pembe alıyordum değil mi? <laughs> Fark etmeden pembe rengi gittim arkadaşlar. Aa, yere peluş alacaktık. Peluş. Gerçi burada peluş yok. Bizim o e, bizim evin orada bir tane şey var. Oradan alırım peluşu. Hangisini alsam? Arkadaşlar şimdi küçük bir tane şeye bakıyorum demiştim ya, abajurlu bir şey. Ben şunu düşündüm. Yani bunların ikisi aynı galiba. Doğal ahşapmış. Ahşap. Şöyle. Şöyle duruyor. Ama çok güzel ışık veriyor mu, vermiyor mu kararsız kaldım. Ama güzel duruyor yani. Oralık güzel.
Zaten loş vermeli ya.
Biraz loş, evet, uyuyor ya sılı ışıkta. Ama şimdi onun kutusunu bulmam lazım. Galiba bu. Galiba bu. Ne diyor? Modalite. Evet, top, abajur, kayık ayak. Tamam, doğruyu almışım. O sandalye kendi kendine sallanıyor.
Çantam anahtarı eziyim.
Oğlum kimse yok lan.
Arkadaşlar salıncak kendi kendine sallanıyor şu anda. Gerçekten ödüm patladı.
Yemin ediyorum ben hiçbir şey yapmadım.
Neyse belki biri geçerken vurmuştur ya.
İnşallah.
İnşallah. Neyse bir şey olmaz, yürüyebiliriz. Artık devam ki. Çerçeveli bir tane şey buldum. Ne diyorlardı ona? Tablo buldum ama tablonun üstünde desen var. Deseni biz boyarız diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Biraz da yorabilir bizi ama. Çünkü o ölçülerde başka bir yerde bulamam. Bir tek oradan bulabilirim. O yüzden onu alacağız galiba. Bir de şunu okeyledim. Kuş tüylü şeyi galiba alacağım arkadaşlar. Sıla'nın da hoşuna gider diye düşünüyorum. Evet. Bir de ne alacaktım başka? Perde burada yokmuş. Perdeyi başka yerden alacağız. Nevresim. Nevresimi de Madame Coco'dan bakalım arkadaşlar. E o zaman burada bitti bizim her şeyimiz. <laughs> O zaman başka yerde görüşürüz. Arkadaşlar biz çıkıyorduk arkadaşlar ama ne almayı unuttuk? Biblo almayı unuttuk. Şöyle bir şeyler mi düşündüm? Para da biriktirir. Yani bunu alırsam gece korkar. <laughs> Salak. Aklı çıkar bunu şey alırsam. E ne alacağız? Sen niye geldin?
Niye geziyordum, gördüm sizi geldim.
Gezme gezme. <coughs> Arkadaşlar Serkan dedi ki bence masa saati almalısın dedi. Uyandığında saate baksın.
Direkt Sloş'ta bunu gördüm.
Evet bu Sıla'ya çok yakışır. Bunu almalıyız. Pil de almamız gerekiyor ama. Arkadaşlar çok şükür ki oradaki alışverişimiz bitti. O kadar yoruldum ki.
Bana bağırdı.
Ona kızdım çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Kayboldu ya. Küçücük yerde Sıla Sıla diye bağırıyorum. Herkes bana dönüp bakıyor. Arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Şimdi nasıl sinirlenmeyeyim?
Sessizlenmişim, ne olmuş? Kendimi kahvaltı tabaklarımı da kaybettim. O da...
Sıla diye bak, bütün rafları da gezdim, bulamayınca sus çok sinirlendim arkadaşlar. Nevresimi alacağım. Arkadaşlar nevresim ve üstüne serebileceğim bir tane şey aldım. Örgülü böyle inanılmaz olacak. Şimdiden böyle gözümde canlandırıyorum. O kadar iyi bir şey olacak ki size anlatamam. Şimdi tek kalan şeyler arkadaşlar perde ve boya. Başka yok. Değil mi?
Perde, tül perde, bayı.
İşte perde ve şey kalacak. Aa, peluş halı bir de yere.
Evet.
Onu dediğim gibi ev tarafından bakacağız bizim. Başka bir şey kalmadı çok. Su. Evet su, su lazım bir de. <laughs> Sevgilim susamış. Arkadaşlar alışverişimiz bitti ama öyle şeyler aldık ki şöyle iki araba ve böyle bir tablo gidiyoruz. Boya almayı düşünmüştüm ya, boya almama gerek kalmadı çünkü evde boyalarımızın olduğu aklıma geldi. Orada kendimiz boyayacağız. Sadece fırça aldım. Bir de inanılmaz şeyler aldım ya. İnşallah çok tatlı, çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Bakalım. Şimdi Koçtaş'a geldik arkadaşlar. Eve gidemedik. Normalde Optimum'daki Koçtaş'a gidecektik. Optimum A V M'deki. Ama o kadar kalabalık ki. Buradan Optimum bir saat gösteriyor. Normalde otuz dakika gösterebilecek yere. Ne oldu? <laughs>
<laughs> Burama tayin dökülmüş arkadaşlar.
Şimdi biz perde bakacağız ama istediğim perdeler böyle şöyle bir perde ama krem rengini falan arıyorum. Bu da artık her şeyi gördü. Her şeyi gördün mama.
Bu arada hiçbir şey görmedim, sadece perdeleri göreceğim.
Ben bundan istiyorum. on altı numaraya bakabilir miyiz? on altı numara. Burası yirmi dokuz, yirmi beş. Ah buldum. Bir tane yok. De ya Allah'ım bak.
Şaka.
Buraya ne zaman gelsek şundan bir tane var.
Soralım, depoda vardır belki, sen bir bak.
Neden be? Olmadı başka alacağız.
Onda hep bir tane var ama.
Hep bir tane var ya. Arkadaşlar çok güzel bir perde. Şöyle size biraz kumaşını falan göstereyim. Şöyle bir Keten kumaşı var. Her geldiğimde Optimum'da da burada da her Koçtaş'ta bir tane kalıyor sadece. Bence en güzeli bu diye bir tane şey yapıyorlar. Neyse tül de alacağım zaten. Tüle de bakayım. Bunun boyutu çok kısa ya. Ha, bu örnek mi? Yokmuş arkadaşlar o ya. Bir tane alalım o zaman. Rengi çok kahverengi bu.
yüz elli bu bir tane olur oraya. Yani şey, bir tane camı bile tutmaz.
Durun bakayım, iyice bir araştırayım arkadaşlar. Almışken güzel almak istiyorum çünkü. Şunun rengi nasıl peki?
Bundan iki tane var.
Yok ya, beğenmedim. Başka örnek yok mu peki? Aa, benim eski evimdeki şey. Bak bunlar olur. Aa, bu değil. Bak şu olur ha. Aradım bu. Arkadaşlar galiba aradım buldum. Şu tarz, şu renklerde. <laughs> Şöyle. Hafif böyle krem krem falan. yirmi. Şimdi bunu bulmam lazım. yirmi sekiz.
Hadi inşallah vardır.
Bismillah.
Kaç?
yirmi sekiz. Hayır bu değil. Ya bak gerçekten çığlık atacağım ha bu sefer. yirmi yedi burası, yirmi sekiz yanı olması lazım ama yirmi sekiz koymamışlar. Buldum. Arkadaşlar bir saattir arıyoruz. Başka bir şeyi buldum bu arada. O az önce gösterdiğimin şeylerini buldum. yirmi sekiz yazıyorlar, otuzda çıkıyor.
Şimdi sıra tülde.
Şimdi tül, evet tül alacağız.
Ben çok mutluyum ya. Hep böyle video çek.
Çekmeyeceğim.
Çek ne olur çek. Ya giyinme odama da gir.
Çekmeyeceğim, bu son. Giyinme odan aşkım. Giyinme odan zaten hazır değil mi?
Hazır ol bir şey de eklersin falan diye.
Aa bak don alamıyoruz kendimize, don. <laughs> Aşkım tut bakayım, tül alacağım.
Melih bir çok güzel.
Aa evet. Parlıyor ama bu. Parlak olmasın ya. Ben şundan istiyorum.
Kaç numara o?
Aa tamam.
Kaç numara?
Numara yazmıyor.
Kaç numara ya?
Nömer.
Melih bu gibi.
Numara.
Parlak o.
Hayır bu.
Anlamam ki hiç.
Tül perde diyor.
Aa Melih buldum lan.
Tamam ya, iyi bu. Ben de ben bunu beğendim zaten.
Tamam.
Bu da okey.
Aşkım halı var yukarı yerde.
Halı var mı? Bakak o zaman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sevgilim için neler yapıyorum. Çünkü o beni hastayken baktı. <laughs> Beni iyileştirdi.
Ay! Kurban olurum aşkım, sadece onun için bakmadım ki.
Yok aş aşkım şey ay arkadaşlar.
Giyinme odama yapma. <laughs> Giyinme odamı yapman için baktım çünkü.
<laughs> Size de aşkım dedim yanlışlıkla. Ne oldu biliyor musunuz?
Olsun, onlar bizim aşkımız artık. Eh.
Ben iç mimar olacaktım. <laughs> O yüzden bana güveniyor. Bu çok güzel. Serko çabuk bak ona. Küçük bir de. Tam oralık işte, minicik.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatına bakmamız lazım. Uyu orada sen, hadi uyu.
Ne diyorlardı?
Arkadaşlar. Yok mu sıçraması böyle üstüme? Kaplan. Ay çok güzelsin. Eve gelmek ister misin benimle? Senin suratını yerim. Ay kay ben de yatayım o zaman canım benim. Kay. E kay şöyle oturayım biraz. E, e kay canım şöyle biraz uzanayım yanında.
Sıla görmesin.
Arkadaşlar yeni kedim. <laughs> Hayvan sevenlerdeniz ben. Ay delirdi, durun. Zıplamasın şimdi.
Suratı çok güzel.
Siyah kediler biraz böyle deli oluyor da.
Şey ya. Aa, tipe bak.
Çok tatlı değil mi?
Çok salak.
Arkadaşlar bir saat gösteriyor diye biz dedik şöyle koyayım sizi. Yamuk duracaksınız biraz ama arabada yamuk yerde olduğu için durmuyor. Bir şeyler aldık. Şimdi bunları arabada yiyeceğiz. Asla sizi koyacak bir yer bulamadım. Koydum arkadaşlar. Nasıl çekiyor hiç fikrim yok. Bana mücverli sandviç aldılar. <laughs> Mücvere bak kocaman. Çok seviyorum.
Ne? Kamera
<laughs> Kamera şurada. Seni görmüyorsun. Aa, seni görünce gitti.
At yeme.
Hmm, bu ne be?
Yulaf.
Yulaf sevmem ya. Eve gidene kadar canımız sıkılmasın diye içecek aldık. Çünkü bir saat sürüyor yol. Yandık.
Bu arada Sıla arkada nasıl sıkışmış arkadaşlar. <laughs> Her şey senin odan için.
Ben gelmeseydim.
Bu ne be?
Metro.
Ben geçiyor.
Ha, metro mu geçiyor? Aklım çıktı. Vallahi gelmeseydin biz arkaya full eşyaları koyacaktık. Sen kendin geldin.
Ee, böyle olacağını bilseydim.
Biz zaten
Gelmezdim.
Yani.
biz zaten onun planlamasını yaptık ki. Ya ağzıma sokma ama kamerayı.
Evet.
Testo Taylan gibi.
Arkadaşlar vallahi kendi kararı, kendisi geldi. Biz onu almamıştık. Taksiye binip kendisi gelmeseydi keşke.
E ben takside geri döneyim.
Sen geldiğinde bu kadar trafik var mıydı ya?
Yoktu.
Arkadaşlar yani bu kadar trafik olur mu ya? Neyse evde görüşürüz. Arkadaşlar geldik ama nasıl geldik? Yemin ederim hayatımda ömrümde yaşamadığım kadar trafik yaşadım. Aldıklarımız şu anlık burada bu kadarlar. Yani çiçeklerimiz gelmedi daha. Şimdi onu da haber vereceğiz adama. Konum atacaksın değil mi?
Şimdi konum atacağım buradaysa da.
Evet, konum atacağız. Çiçekleri getirecek. Gerçi Sıla'ya bir tane çiçek aldık galiba değil mi? Onu getirecek işte. <laughs> Çok yoruldum.
Ala'ya şu an şey çıktı, festival çıktı.
<laughs> Hala şu an kutu açılımı yapıyor size. Ay çok yoruldum arkadaşlar. Bu video galiba tek part olabilir. Part iki hemen yarın gelir yani, merak etmeyin.
İki part.
Tek part olmaz yani.
Heh.
Ha pardon, evet iki part olabilir. <laughs> Yorgunluktan başım da ağrıyor. Her yerim şu an mahvolmuş durumda. Hala mutlu olunca tırnaklarını böyle kaşıyor ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Bak. Bak mırlıyor şu an.
Karanlıkta da kalmış.
Isırma gerizekalı. Evet hayatım. Sen ne aldığımı görmedim benim tabii tam.
Evet. İnanılmaz merak ediyorum. Neler aldın?
Evet. Bu arada halı alamadık arkadaşlar.
Hı hı.
E, çünkü halıyı taşıyacak ve arabada yer kalmadığı için halıyı alamadık.
Bende zaten halı var ki yatak odasının halısı vardı. Yaz geldi diye kaldırmıştım. Kış da yavaştan kapıda.
Evet. Ama birazdan şimdi Sıla'ya da aldıklarımı tek tek göstereceğim. O da çok sabırsızlıkla bekliyor.
Aşırı.
Serkan da gelsin de ağaç da gelsin. Bir dinlenelim artık. Yorgunluktan ölüyor e. Ay, şuraya biraz uzanayım, buraya da durun.
Evet, bir kullime içelim biz de.
Bir kulli mulli mi? Bu arada şu aldığım çiçekli vazolu falan şeyi size göstermedim.
Ben de görmedim.
Sıla da görmedi. En son aldım onları English Home'dan. Şimdi <laughs> daha onları size göstereceğim. Daha çok iş var. Daha bir de onları koyacağız. Şu tabloyu boyayacağım. Of. Arkadaşlar gerçekten sizden önce merak eden biri daha var. Yani o da şurada. Nasıl girdi anlamadım ama. Ala senin burada ne işin var babacığım?
Anası gibi meraklı.
Şşş. Ala.
Hiç umurumda değilsin şu an.
Burada mı takılacaksın?
Eve yeni bir şey geldi.
İyi takıl. Takılsın. Çiçek geldi. Çiçekler geldi.
Çiçeğim geldi.
Çiçeğim geldi.
Çiçeğim. Ay. Evet, bahçemiz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar sinekliği açık unutmuşum ve Ayla şu an dışarı çıktı. Çabuk içeri gir, çabuk içeri. Ah Ayla. Çık, içeri gir çabuk. Çok korkutuyorsun beni şu an. Sinekliği açık unutmuşum. Yardım etmeye gideyim derken. Çünkü sineklik bozuldu mu, ne oldu? Ay aklım çıktı.
Ağacını sen görmedin değil mi?
Hayır, görmedim.
İnanılmaz güzel.
Gerçekten.
Evet.
Ben de burada sinekliği açık unutmuşum. Ayla'yı toparladım balkondan.
Çiçeğin aşırı güzel.
<laughs> Ve umursama iş.
Benim yorgunluk.
Göbeğini kapat. Calvin Klein'ini kapat.
Kapat. <laughs>
Ah, aferin, göster. Şerefsizlik yapma. Kapat şunu.
Bu kadar senin odanı düzenliyorum. Bana kocan gibi davran.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ah, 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 ah.
Şey, seni boğuyorum ve manzaram bu.
Takipçilerimiz yani.
Evet.
Kamerayı kıracaksın ama aşkım. Gerçekten boğuyorsun kamerayı şu an.
Ne olmuş ki ne?
Şalvarını da giymiş. Arkadaşlar bakın yani daha şimdiden eve bir odaya asıl bir renk geldi. Ağacını nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Ne kadar çok beğendim. Şu arkaya ne yapacağız ya? Bütün her şeyi koymuşsun arkaya kiler gibi. Şuraya bir perde merde mi asmamız lazım? Ne yapmamız lazım bilmiyorum.
Bugün dedim daha sana.
Bilmiyorum, başka bir şey düşünürüz orada da onu bugün değil ama.
Tamam ama gerçekten burayı bir kapatalım. Çünkü artık burası ya güzel bir oda yapmak istiyordum ilk taşındığımda buraya ben. Ama yapamadım ve işte hep böyle kutudur, kullanmadığım ama gerekli olan eşyalardır. Onları koydum yani, ne yapayım artık. Bir de ekipmanlar falan da var yani burada, ışıktır.
O zaman biz burayı başka bir videoda küçük bir oda hazırlayalım kendimize. Onun alışverişine falan gidelim beraber.
Hmm. Alır.
Kafa dinleme yeri olsun orası.
Alır tamam.
Arkadaşlar videoyu burada kapatmam lazım. Yani bu tamamen ne oldu biliyor musunuz? Alışveriş vlogu oldu. Yani sevgilimin <laughs> yatak odasını düzenliyorum alışveriş olduğu için birazcık uzun olacak diye videoyu tek part haline getirmek istemedim. İki part yapacağız. Merak etmeyin, bir hafta sonrası gelmeyecek. iki üç gün sonrası gelmeyecek. Hemen yarın bu videonun part ikisi gelecek. Sabırsızlıkla bekleyeceğinize eminim. Çünkü arkadaşlar daha tabloları boyayacağız. Perdeleri asacağız. E, efendime söyleyeyim bir sürü işimiz var. Tabii biz uyumayacağız, hemen eve geldik ama biz yapmaya devam edeceğiz. Kamerayı şimdi kapatıp yeni videoya açılışını yapacağım. Haberiniz olsun. Bunu yapma sebebimiz de arkadaşlar video çok uzun sürerse editi de bizi birazcık zorlayacak. Hemen böyle bir kısa bir e, part bir olsun alışveriş vlogu olarak. Part ikisi de evi artık düzenleme olarak yapalım. Şimdiden hepinizi öpüyorum. Biz kamerayı kapatıp hemen ikinci videonun açılışını yapmak zorundayız. Bir artık harekete geçelim. Çiçeklerimiz de geldiğine göre hiçbir şey kalmadı bekleyecek. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Part ikide görüşürüz. Bay bay. İyi bayramlar.
<laughs>